Kainatın bağrında Cemal-i Zülcemal'in bir nuru gizlidir. Rahman'ın şefkati, Rahim'in letafetiyle sarılmıştır. O nur, rahmetin en ince telinden dokunur. Kadın. O bir cins değildir. Bir ismi ilahinin aynasıdır. Cemil'in cemalini taşır gözlerinde. Vedud'un sevgisini taşır kalbinde. Rahim'in sabrını taşır rahminde. Her nefesi bir ismin tecellisini fısıldar. Peygamberimiz dedi ki, bana kadın sevdirildi. Bu sevgi nefsin arzusu değil, marifetullah'ın kalpte yankılanışıdır. Zira kadına sevgi, rahmete muhabbetin beşeri libasıdır. Cemale meyil, cemile vuslat arzusudur. Kadın, şefkatin mücessem şeklidir. Şefkat, rahmetin bir parıltısıdır. Ve rahmet, arştan yeryüzüne inen en yüce sırdır. İşte o sır, bir annenin kalbinde mekan bulmuştur. Kainat, kudretin celaliyle yoğrulmuştur. Kadın ise o kudretin cemal yüzüdür. Toprak nasıl tevazusuyla arşa ayna olursa, kadın da şefkatiyle Rabbani rahmete ayna olur. O, yaratılışın içli duasıdır. Ey Cemil! Güzelliğini bana temaşa ettir. Her doğan çocukta Rahman ismini okur. Her gözyaşında Rahim'in lütfunu hisseder. Bütün güzelliklerin hakikati tek bir güneşe çıkar. Tevhid. Kadın da o tevhidin cemal yüzünde rahmetin tebessümüdür. Ve insan kadına muhabbet ettikçe aslında Cemil-i Zülcemal'in nuruna meyleder. Sevgi marifete dönüşür. Marifet ibadete, ibadet vuslata.
Ey kadın! Sen kainattaki rahmet sırrısın. Şefkatin dili, cemalin aynası, vedudun tebessümü, Rahman'ın merhameti, Rahim'in sükûnu. Resul'e sevdirilen sensin. Çünkü sende Allah'ın sevdiren muhabbet sıfatı tecelli eder. Ve bu muhabbet kainatın varlık sebebidir.